Her gün tükettiğimiz haberlerin gerçek bedelini hiç düşündünüz mü? Ama bakın lafın gelişi değil, gerçekten. O bir tıkla bedavaya ulaştığımız manşetlerin, o çok özel haberlerin arkasında bizim görmediğimiz bir fatura olabilir mi? Ve asıl soru da şu, o faturayı biz ödemiyorsak kim ödüyor? İşte şimdi medyanın en karanlık sırlarından birine dalıyoruz. Paranın hakikatini, nasıl satın aldığını ve bizim bu oyundaki yerimizi deşifre etme zamanı. İşte bütün mesele bu basit, hatta masum görünen karşılaştırmayla başlıyor aslında. Bu gündelik tercih, kendi çıkarlarımıza yönelik dev bir ihanetin ilk adımı olabilir mi? Kaliteli bilgiye bir fincan kahveden daha az değer biçtiğimiz o an var ya, o an neyi sattığımızın farkında mıyız? Kendi zihnimizi, kendi algımızı ve evet, en sonunda kendi özgürlüğümüzü. Pekala, hadi bu işin derinine inelim. Yol haritamız oldukça net. Önce biz o boşluğu doldurmayınca kimlerin doluştuğunu göreceğiz. Sonra o bedava haberin bize gerçekten neye mal olduğunu anlayacağız. Ardından bu kısır döngüyü kırmak için atabileceğimiz üç net adımı öğreneceğiz ve en sonunda da toplumun aynasını temiz tutma sorumluluğunu hep birlikte üstleneceğiz. Hikayemiz bir iflasla başlıyor. Toplum olarak biz, gerçek gazeteciliği finanse etmekten vazgeçtiğimizde, gazetecilik öylece buhar olup uçmadı. Hayır, yerine çok daha tehlikeli bir şeyin doluşacağı dev bir güç boşluğu yarattı. Soru bu kadar basit ve bir o kadar da acımasız. Eğer okur olarak biz, yani halk, faturayı ödemiyorsak, emin olun birileri mutlaka öder. Ama kendi çıkarları için. Gazetecinin maaşını, ofisin kirasını, o baskının maliyetini kim karşılarsa manşeti de o atar. Kural bu kadar net. Bakın, şimdi karşımızda iki farklı evren var resmen. Soldaki, olması gereken, yani sağlıklı model, para okurdan gazeteciye akıyor, e dolayısıyla sadakat de halka oluyor ve ortaya çıkan ürün tarafsız haber. Ama bir de sağdaki bozuk modele bakalım. Burada para patrondan geliyor, yani bir çıkar grubundan geliyor ve sadakat oku anında yön değiştiriyor. Artık amaç halkı bilgilendirmek falan değil, finansörün gündemini topluma dayatmak. E o zaman ortaya çıkan şeye de haber denmez, onun adı propaganda olur. Ve işte bu bozuk sistemin yeni oyuncusu da sahneye çıkıyor. Etki ajanı. Sakın karıştırmayın, bunlar gazeteci falan değil. Bunlar gazetecilik mesleğinin saygınlığını bir zırh gibi kuşanıp aslında perde arkasındaki patronlarının çıkarları için çalışan operasyon elemanları. Onların işi gerçeği bulmak değil, gerçeği bükmektir. Bu cümlenin ağırlığını bir hissedin. Yeni sistemin amacı artık enformasyon değil, manipülasyon. Kimse size milyonlarca lira yatırım yapıp sonra arkanıza yaslanıp "Hadi bakalım, git benim aleyhime haber yap" demez. Yatırımın tek bir amacı vardır: geri dönüş. Ve bu sektörde geri dönüş, kamuoyu algısıdır.
Peki bu etki nasıl satın alınıyor? Aslında matematiği çok basit. Belki tek başına on bin takipçili bir hesap pek de önemli görünmeyebilir, değil mi? Ama bir finansör bu küçük hesaplardan on tanesini fonladığında ne oluyor? Bir anda yüz bin kişiye ulaşan dev bir etki ağı kurmuş oluyor. İşte o küçük damlalar birleşiyor ve bütün bir algı okyanusunu bulandırıyor. Bu yüzden küçük sesler bile patronlar için bu kadar değerli. Bu tablo, işte bu tablo ekonomik baskının en acı fotoğrafı. Bir tarafta gerçeğin peşinde koşan, asgari ücrete talim eden, mesleğinin onurunu korumaya çalışan gerçek gazeteciler var. Diğer yanda ise patronun ne isterse onu yazan, lüks arabalara binen, pahalı tatillere giden etki ajanları. Bu ahlaki ikilem, dürüst kalmayı her geçen gün daha da zorlaştırıyor. Sistem adeta dürüstlüğü cezalandırıyor, satılıklığı ödüllendiriyor. İyi de biz bu denklemin neresindeyiz? Bedava haber okurken aslında ne ödüyoruz? İşte şimdi anlatının dönüm noktasına, yani bize kesilen o gizli faturaya geldik. Bunu bir daha söyleyelim. Bedava gazetecilik aslında en pahalı olanıdır. Çünkü ödediğimiz bedel kendi özgür düşüncemizdir, kendi karar verme yetimizdir, kendi gerçeğimizdir. Ücretsiz bir içerik tükettiğimizde ürün biz oluruz. Bizim düşüncelerimiz bir başkasının kârhanesine yazılır. Bu sistem kendi kendini besleyen bir canavar yaratıyor. Bir kısır döngü. Biz kaliteli habere para vermedikçe kaliteli gazetecilik alanı daralıyor. Alan daraldıkça ortalık etki ajanlarına kalıyor. Onların ürettiği propaganda yüzünden medyaya olan güvenimiz sıfırlanıyor. E güvenimiz sıfırlandığı için de zaten hepsi aynı deyip hiç para vermiyoruz. Ve bu döngü bizi en dibe çekene kadar devam ediyor. Yani şikayet ettiğimiz sorunu bizzat kendi eylemsizliğimizle besliyoruz. Ama, ama bu karanlık tablonun bir çıkış yolu var. Çünkü bu döngüyü kıracak güç hala bizim elimizde. Bu oyunu tersine çevirebiliriz. Çünkü bu sistemi besleyen de, onu aç bırakacak olan da biziz. İlk adım en net, en doğrudan olanı. Habere para ödemeyi bir harcama olarak değil, bir direniş eylemi olarak görmeliyiz. Siz sadece bir makale satın almıyorsunuz, bir gazetecinin bağımsızlığını satın alıyorsunuz. Demokrasi için bir güvenlik duvarı finanse ediyorsunuz. Ve bu bir teori değil, işe yarayan bir model. The Guardian gibi dünyanın en saygın yayın organları patronlara değil okurlarına hesap vererek ayakta kalıyor. Okurların sahip olduğu kooperatifler kuruluyor. Sizin ödediğiniz o küçücük aylık ücret var ya, işte onlar bir araya geldiğinde devasa bir bağımsızlık kalesi inşa ediyor. İkinci ve belki de en güçlü silahımız ise merakımız. Pasif bir tüketici olmaktan çıkıp aktif ve eleştirel bir okura dönüşmeliyiz. Düşüncelerinizin bir başkasının kar kapısı olmasına izin vermeyin. Tüketmeden önce sorgulayın.
İşte size her haberle karşılaştığınızda kullanabileceğiniz basit ama çok güçlü bir zihinsel kontrol listesi. Bu haberi kim fonluyor? Neden tam da şimdi gündemde? Kaynağın asıl motivasyonu ne? Ve bu okuduğum şey bir gerçek mi yoksa parası ödenmiş bir fikir mi? Sadece bu dört soruyu sormak sizi manipülasyonların yüzde doksanından korur. Bu modern dünyanın en temel hayatta kalma becerisidir. Medya okuryazarlığı. Gürültünün her yeri kapladığı bir dünyada yapabileceğimiz en değerli eylem hakikati güçlendirmektir. Kalitenin küratörleri olmalıyız. Algoritmaların bize dayattığını değil, bizim değerli bulduğumuzu yaymalıyız. O büyük bütçeleri olmadan sadece gerçeğe olan inançlarıyla bu zorlu işi yapan isimsiz kahramanları, o bağımsız gazetecileri destekleyin. Sizin tek bir paylaşımınız onların can suyu olabilir. Onların sesini ne kadar çok duyurursak, etki ajanlarının gürültüsü de o kadar anlamsızlaşır. Ve şimdi bütün bu parçaları birleştiren o güçlü sonuca geliyoruz. Bu sadece medya hakkında bir analiz değil. Bu bizimle ilgili. Bu bizim sorumluluğumuzla ilgili. İşte meselenin özü tam olarak bu. Gazetecilik, bize kim olduğumuzu, nerede hata yaptığımızı, neyi düzeltmemiz gerektiğini gösteren bir aynadır. O aynanın temiz kalması hepimizin sorumluluğu. Ve o aynayı tam da o kirden beslenenlerin eline bırakamayız. Bu soyut demokrasi kavramını somutlaştıralım mı? Özgür gazetecilik, demokrasimizin kaza ve felaketlere karşı yaptırdığı sigortasıdır. Ve bildiğiniz gibi hiçbir sigorta poliçesi bedava değildir. Eğer primi ödemeyi reddedersek, hasar meydana geldiğinde tüm faturayı çok daha ağır bir şekilde öderiz ve o fatura özgürlüğümüzdür. Artık soru bir şey yapmalı mıyız falan değil, orayı geçtik. Asıl soru şu, bugün, hemen şimdi sen hangi adımı atacaksın? Bağımsız bir yayına abone mi olacaksın? Okuduğun bir haberin arkasını mı araştıracaksın? Yoksa güvendiğin, dürüst bir gazetecinin işini mi paylaşacaksın? Seçim senin. Unutma, aynayı temiz tutmak senin elinde.